Sevgili kardeşlerim, seferi olan kişi, seferi namaz kılacak kişi dört rekatlık bir namazda iki rekatta selam vermesi gerekirken orada selam vermeyip ayağa kalkacak olursa ne yapması lazım? Burada yapması gerekli olan, eğer e, secdeye gitmediyse derhal hemen oturacak, orada duaları okuyacak e, ve e, sehiv secdesi e, yapacak. Eğer e, secdeye gidecek olursa, secdeyle kayıtlayacak olursa o zaman o farz yerine gelmiş olmaz. Ancak diyelim ki son iki rekata oturdu, yani son iki rekata teşehhüd miktarı oturdu. Ondan sonra ayağa kalkacak olursa ve secdeye gidecek olursa o zaman bir rekatta kılacak, dört rekata tamamlayacak. İki rekat farz yerine geçip diğer iki rekatta nafile olacaktır. Ama kerahatte yine namazı sahih olur sevgili kardeşler.